Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Danimarka, Ukrayna'ya on Leopard bir A beş tankı gönderdi. Danimarka Savunma Ordusu'nun resmi internet sitesinden yapılan açıklamada on adet Leopard bir A beş tankının Ukrayna'ya gönderildiği, on adet daha gönderilmesi için hazırlıkların devam ettiği belirtildi. Danimarka Ordu Komutanlarından Tuğgeneral Gunnar Arpe Nielsen, söz konusu tankların Ukraynalılara savunma muharebelerini kazanmasında yardımcı olacağını kaydetti. Danimarka Savunma Bakanı Vekili Troels Lund Poulsen de Danimarka, Almanya ile Ukrayna'ya yaklaşık yüz tank gönderdi bilgisini paylaştı. Poulsen, yaşları sebebiyle bakım yapılması gereken tankların Ukrayna'ya tedrici olarak teslim edileceğini, Ukrayna askerlerine bu tankları kullanmak için gerekli eğitimin sağlanacağını söyledi. Hollanda Savunma Bakanı Kajsa Ollongren, yaptığı yazılı açıklamada tankların Alman savunma sanayisinde halen stokta bulunan A beş tipi yeniden üretilmiş tanklar olduğunu belirtmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.